Evet arkadaşlar, bugün sizinle yeni videomuz talback. Arkadaşlar bazı telefonlarda böyle dokununca bir kere olmuyor.
Klasör, klasör.
İki kere dokunmanız lazım ve öyle açılıyor.
Klasör açıldı. dört. Ana ana sayfa, düğme.
Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bu talback uygulamasında ayarlara gireceğiz.
Klas. Bildirim gö-
Arkadaşlar böyle ayarlara giriyoruz.
Ayarlar.
Gelişmiş seçenekler.
Ayar.
Buradan en aşağı iniyorsunuz ve erişebilirliği buluyorsunuz ve ondan sonra talback uygulamasında talback açık diyor.
Ayarlar. Tal. Ayarlar.
Onu kapatıyorsunuz iki kere basıp.
Talkback durdur.
Arkadaşlar ve böylece kapanmış oluyor.
Tamam. Et. Talkback kapalı.
Evet arkadaşlar, şimdi kapandı. Evet, şimdi hiç bir şey yapmıyor. Gördüğünüz gibi rahatça tıklıyorum. Sakın abone olmayı unutmayın ve videolarınızı daha da çok gelmesi için beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz arkadaşlar.